Dağdere ve Anaköy bölgesi zor bir bölge, zor bir coğrafyası olan bir bölge. Fedakar öğretmenlerin burada olması gerekiyor. Cihan Yakut kardeşimiz de bundan iki yıl önce burada çalışmıştı. Bu yıl öğrenci sayısı az olduğundan dolayı kardeşler mezrasındaki okulumuza verdik. Cihan kardeşimiz de hafta sonları gelip Zilan kızımıza yardımcı oluyor. İki, üç. Hadi sen de yap bakayım. Bu iki, bu üç. Tamam. Artık içim rahat. Ee, buraya gelmek için çok yol katlediyordum. Önümüzde kış, e, yarın, öbür gün nasıl olacaktı ben hep düşünüyordum. Yani araba yok, bir şey yok, nasıl geleceğim o dağlara, nasıl aşacağım? Emine, her gün geliyor bana ders veriyor, ben onu çok seviyorum. Allah ondan razı olsun, ona ders vermek için geliyor. Dağdır, yol uzun bir yoldur. Bizler Zilan kızımız için Salih Terim adlı öğretmen kardeşimizi buraya getirdik. Zilan hoş geldin. Hasan öğretmen getirdik. İnşallah burada sen çok güzel kitaplar okuyacaksın. Coğrafyası gerçekten çok zor bir coğrafyada, sıra dışı bir coğrafyada eğitim vereceğim. Devletimiz diyor ki, nereden olursa ol, tek bir öğrenci bile olursa imkanlı olmasa bile ben sana öğretmen gönderirim. Yeter ki sen eğitiminde ülkenin geleceğinde endişe duyma. Aferiniz ya. Cihan Kucada da çok teşekkür ediyoruz. İyi bir öğretmendir. Salih Urça da yeni geldi. İnşallah o da iyi bir öğretmen olacak. Vay vay. İnşallah. <laughs>